Karanlık bir orman yolunda yürüyen genç kız, aniden karşısında beliren dev bir gölgeden ürktü. Gölge, korkutucu bir şekilde yaklaşırken kızın kalbi deli gibi çarpıyordu. Tam o anda ağaçların arasından minik bir peri belirdi. Peri, kıza gülümsedi ve büyülü bir şey oldu. Kız da kendini gülümserken buldu. Bu gülümseme bulaşıcıydı, öyle ki dev gölge bile kendini gülümserken yakaladı. İşte bu, gülmenin aynalama etkisiydi. Beynimizde özel ayna nöronlar var. Karşımızdaki gülümsediğinde bu nöronlar otomatik olarak bizi de gülümsemeye itiyor. Tıpkı masaldaki peri gibi. Bir gülümseme tüm dünyayı değiştirebilir. Sevgili izleyiciler, bu büyülü etkiyi siz de deneyimlemek ister misiniz? O zaman hemen gülümsemeye başlayın ve çevrenizdeki değişimi izleyin. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki büyülü keşifte görüşmek üzere.